Ticaret Bakanı ve AK Parti Samsun Milletvekili adayı Mehmet Muş'un girişimleri sonucunda Yatırım ve İhracat Zirvesi iş dünyasının öncü isimlerini Samsun'da buluşturdu. Gerçekleştirilen Yatırım ve İhracat Zirvesi'nde Türkiye'nin önde gelen sanayicileri ve iş dünyasının ünlü isimleri ağırlandı.
Başta Samsun olmak üzere bölge özelinde öne çıkan ihracat ve yatırım fırsatlarını her biri konusunda uzman duayenlerimizle istişare edecek ve somut öneriler ortaya koyacağız.
Samsun'a yatırımcı kazandırmak amacıyla düzenlenen zirveye Ticaret Bakanı Muş'un yanı sıra Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği Başkanı Mustafa Rifat Hisarcıklıoğlu, Türkiye İhracatçılar Meclisi Başkanı Mustafa Gültepe ve Dış Ekonomik İlişkiler Kurulu Başkanı Nail Olpak ile çok sayıda yatırımcı katıldı.
Sayın Bakanım, Sayın Valim,
Program Ticaret ve Sanayi Odası Yönetim Kurulu Başkanı Salih Zeki Murzioğlu'nun açılış konuşması ile başladı.
biz Samsun'u tanıtırken sanayi kenti, tarım kenti, lojistik kenti, eğitim kenti gibi pek çok tanımı bir arada kullanıyoruz. Çünkü Samsun gerek bulunduğu stratejik konumu, gerekse sahip olduğu mal ve hizmetler üretimi altyapısıyla ekonomik faaliyetleri oldukça geniş bir yelpazeye yayılmış, yükselen bir şehirdir.
Türkiye İhracatçılar Meclisi Başkanı Mustafa Gültepe konuşmasında "Samsun'dan beklentilerimiz büyük. Çünkü kapasitesini biliyoruz" şeklinde konuştu.
Türkiye artık üretimde marka ülkelerin başında geliyor. Dünyanın hemen her ülkesine ihracat yapan bir Türkiye var. Türkiye'yi ihracatta ilk 10 ülke biri yapma vizyonundan ödün vermeden çalışmaya hep beraber devam edeceğiz. Sayın Bakanım, kıymetli konuklar, bu hedefi yürürken Samsun'dan ve Samsunlu ihracatçılarımızdan hep beraber beklentilerimiz büyük. Çünkü gerçekten Samsun'un bu kapsamda büyük bir potansiyeli olduğunu biliyoruz.
Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği Başkanı Mustafa Rifat Hisarcıklıoğlu, Samsun'un yatırım ve ihracat zirvesiyle geleceğe adım attığını belirtti.
Samsun yatırım ve ihracat zirvesiyle doğru ve güzel bir adım daha atıyor.
Geleceğe yürümeye devam ediyor Samsun.
Vali Doçent Doktor Zülkif Dağlı misyonlarının istihdam sağlamak olduğunu aktardı.
Bu zirvemizin Samsun'umuz için, ülkemiz için, milletimiz için hayırlara vesile olmasını diliyorum. Tekrar saygılarımı sunuyorum.
Programda konuşan Ticaret Bakanı ve AK Parti Samsun Milletvekili adayı Mehmet Muş, ihracatların tüm olumsuzluklara rağmen 2022 yılına göre arttığını ifade ederek yapılması hedeflenen planlardan bahsetti.
Tüm bu olumsuz gelişmelere rağmen 2022 yılında ihracatımız bir önceki yıla göre %5,6 artarak 254 milyar dolar olarak gerçekleşmiştir. Yılın ikinci yarısının aslında çok daha önemli ve hızlı bir büyüme ile geçireceğimize işaret ediyor. Dijitalleşen dünyada e-ihracat aktörlerinin ihtiyaçlarını dikkate alarak onların işini kolaylaştıracak ve çeşitli teşvik kalemlerinde bu anlamda geliştiriyoruz. İhracatçılar ihracatın finansmanına.